Bugünkü konumuz eşkenar üçgen. Anlatmaya başlıyorum. Şimdi eşkenar üçgen dediğim anda aklıma gelen ilk ifade şu arkadaşlar. Eşkenar. Yani kenarları eş üçgen. Yani kenarları eşit olan üçgen. Tamam mı? Yani bakın kenarlar birbirine eşit arkadaşlar. Ve kenarları eşit olursa açıları ne olur? Onlar da birbirine eşit olur. Yani toplamı 180 derece, eş olduğu için 3'e böl 60 derece arkadaşlar. Tamam mı? Bakın ifadelerimizi görüyorsunuz. Kenarlar birbirine eşit, açılar da birbirine eş. Şimdi özellik kavramına baktığımız zaman, şimdi arkadaşlar özellik kavramına baktığımız zaman bakın alanı ben nasıl bulacağım? Alanı ben nasıl bulacağım? Evet. Şuradan indirdim. Evet. Şuradan indirdim bir dikliği. Arkadaşlar burası ne olur? 30 olmaz mı burası? Bakın 30 derece olur. Niye? Açıortaydır. Aynı zamanda eşkenar üçgende tabana indirilen dikme aynı zamanda neydir? Açıortaydır. Aynı zamanda nedir? Yüksekliktir. Aynı zamanda nedir? Kenar ortaydır. Değil mi? Şimdi bakın 90'ın karşısı A'dır. 30'un karşısı nedir? A bölü 2'dir arkadaşlar. A bölü 2. 60'ın karşısı nedir? A bölü 2 çarpı kök 3'tür. Tamam mı? A bölü 2 çarpı kök 3'tür. Şimdi bakın ben ne yapıyorum? Alan buluyorum, alan. Alan nedir? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani A çarpı A bölü 2 kök 3 bölü 2. A kare kök 3 bölü 4 oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani alan neymiş? A kare kök 3 bölü 4'müş. Bunu da bulduk. Şimdi arkadaşlar kenarlar eşit olduğu için yükseklikler birbirine eşit. Açıortaylar birbirine eşit. Evet. Açıortaylar birbirine eşit ve kenar ortaylar birbirine eşittir. Eşkenar üçgenin ağırlık merkezi, iç teğet çemberinin merkezi, diklik merkezi ve çevre çemberinin merkezi aynı noktadır. Evet, devam edelim arkadaşlar. Örnek 1. Örnek 1. Devam ediyorum. Şimdi her açı neydi? 60 dereceydi değil mi? Şöyle birazcık küçülteyim. Neydi? 60 derece. Burası nedir? 30. Arkadaşlar 90'ın karşısına ben 2A diyorum. 30'un karşısına A diyorum. Bakın hemen yapıyorum. 2A artı 6 eşittir A artı 12. Attım attım. A nedir buradan 6? Bakın A ne çıktı? 6. Benden istenen X. 6, 12 daha kaç? 18. Evet, 6, 12 daha 18.
Evet arkadaşlar, bekliyorum, yazın. Evet. Evet arkadaşlar. Ne oldu şimdi bakın burada? 6, 12 daha 18. Eşkenar üçgen olduğu için BC kenarı arkadaşlar o zaman 18 oldu. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Çözümünü gördünüz. Cevabımız 18. Devam ediyorum. Şimdi bakın burada eşkenar üçgen var. Bir de ne var arkadaşlar? İkizkenar üçgen var. Şimdi ikizkenar üçgende bakın her zaman neydi? İkizkenarsa tabana diklik indir. Ne yapıyordum? Eş parçaya bölüyordum değil mi? Burası da burası da birbirine eş. Şimdi arkadaşlar bakın ne yapıyorum? Evet şimdi 6 4 daha kaçmış? 10. Burası da 10. Demek ki BC kısmı da 10. Şu kısım da 10 arkadaşlar. Tamam mı? Ben diyorum ki mesela, diyorum ki ben buraya A desem. Evet ben buraya A desem. Tamam mı? Buraya A desem. Peki arkadaşlar şu kısım ne olur? Şu kısım ne olur? Burası da B olmaz mı? Burası da 10 eksi A olmaz mı arkadaşlar? Burası da 10 eksi A olur değil mi? O zaman şu doğru değil mi? 10 eksi A eşittir A artı B olmaz mı? Bakın 10 eksi A eşittir A artı B olmalı arkadaşlar. Attım bunu buraya. 10 nedir? 2A artı B 10'dur değil mi? Şimdi ben burada A'ları bulmam gerekiyor. Evet. A'ları bulmam gerekiyor. Bakın nasıl bulacağım? Nasıl bulacağım ben şimdi? Şimdi arkadaşlar şu üçgen de var benim 60, 30 değil mi? 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı A'yı buldum 3. A 3'müş. 10. 3 kere 2 6. B. Attım buraya. B nedir buradan? 4. Gördük mü arkadaşlar? B nedir buradan? Evet. B nedir arkadaşlar? B buradan 4'tür. Evet, bu şekilde yaptık. Yani 30 60 90 üçgeninden ben burada A'yı bulmuş oldum. Devam ediyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar paralellikler var. Bunları anlatalım. Şimdi tabana paralel neymiş? PE. Evet.
AB'ye paralel neymiş? PD. AC'ye paralel neymiş? PF. Yani bu paralellerin toplamı arkadaşlar eşkenar üçgenin herhangi bir kenarına eşit. İster AB'ye eşit çıksın, ister AC'ye eşit çıksın, ister de BC'ye eşit çıksın. Tamam mı? Evet. Örnek 3. Şimdi bakın çevre ABC neymiş? 48. Bakın çevre ABC 48. Arkadaşlar 48 ya. O zaman bunun, bunun, bunun toplamı neymiş? 48. 48'i 3'e böl 16. Bir kenar neymiş? 16. 16, 16, 16. Tamam mı? O zaman ne yapacağım? 7. 4 daha nedir? 11. 11 artı x. 16. X nedir buradan? 5. Evet. X nedir buradan? 5. Bunun da çözümü bu şekilde arkadaşlar. Geçelim. Evet arkadaşlar. Çözümünü 5 olarak bulmuştuk. 7, 4 daha 11, 16. Eksi 11, 5. Şimdi dördüncü soruya bakalım. Burada ben x'i bulmam lazım. Bak paralelliği gördün değil mi? 6, 4. Şuraya da şöyle çizdim ben bir tane. Tamam mı? Şuraya da bakın. Şöyle çizdim. Şimdi 90 mıdır? 90. AB nedir? 12. Bakın 6, 4 daha kaç? 10. Burası nedir? 2. Arkadaşlar bu şu açı kaç? Paralellik olduğu için 60 değil mi? 60. Peki. Evet. 60'ı buldum ben burada. Burası kaçtır? 30. 90'ın karşısı 2. 30'un karşısı nedir? 1. 60'ın karşısı nedir? Kök 3. Gördük mü? X neymiş? Kök 3. Evet. X neymiş? Kök 3 arkadaşlar. Evet. X'i kök 3 buldum. Devam edelim. Devam edelim. Şimdi bakın buradaki dikmelere bakıyorum. Bakın. Dikmelere bakıyorum. PF, PD, PE. Bu dikmelerin toplamı her zaman yüksekliğe eşittir. Yani A kök 3 bölü 2. Yükseklik neydi? A kök 3 bölü 2 idi arkadaşlar.
Şuna bakalım. Alan ABC'de. Şimdi bakın arkadaşlar. Ben direkt burada yüksekliği düşünebilirim. Neymiş? 5, 3 daha 8, 1 daha 9. Bak çiz. 9. Açısı kaç? 60. Burası kaç? 30. Bakın arkadaşlar. 60'ın karşısı her zaman neydi? Burası A ise A kök 3'tü. Yani A kök 3 9'muş. A nedir buradan? 3 kök 3. Şimdi bakın ben yazıyorum. Burası 3 kök 3 ise şu kısım 3 kök 3 ise 90'ın karşısı nedir? 6 kök 3. Alan diyor arkadaşlar. Alan. Burası 9'du. Burası da 3 kök 3. Neydi formülümüz? 9 çarpı 6 kök 3 bölü 2. Yani A çarpı H bölü 2. 3, 9 kere 3, 27 kök 3. Alan neymiş? 27 kök 3. Evet. Alan neydi? 27 kök 3. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bakın. Buradaki mantığımız şu. Ben burada şimdi AH'ı nasıl buluyorum? Bak PE, PF, tamam mı bakın? PE, PF, D, P ile PF'yi topla, PD'den çıkart. PE artı PF eksi PD, tamam mı? PD. PF, PE topla eksi PD, tamam mı? Neye eşitmiş bu? AH'a. Neye eşitmiş bu? AH'a eşitmiş arkadaşlar. Yani yükseklik. Yükseklik neydi? A kök 3 bölü 2. Ne yapıyormuşum bakın? PE, PF ile topla, PD'den çıkart. Evet. Şimdi bakın ne yapıyoruz? PF kaçmış? 10. Bak iyi izleyelim. 10. 3 tanedir? 13. 4'ten çıkart 9. Bakın. Yüksekliğim 9'muş. Ben çevreyi bulacağım artık. Burası neydi? 60. Burası neydi? 30. 60'ın karşısı 30 sa 30'un karşısı kaçtır? Az önce bulmuştum. 3 kök 3. Burası da 3 kök 3. 6 kök 3. Burası da 6 kök 3. Burası da 6 kök 3. Topla hepsini. Yani 6 kök 3'ü 3 ile çarp. Ne çıkar? 18 kök 3. Evet. Ne çıktı? 18 kök 3 çıktı arkadaşlar. Evet. Yarısı 3 kök 3 ise diğer yarısı da 3 kök 3'tür. Evet, geçelim arkadaşlar. Geçelim. Evet, devam ediyorum. Devam ediyorum. Şimdi bakın bu soru nasıl yapacağız? Birleştirdim arkadaşlar. Bakın birleştirdim. Tamam mı? Şimdi BDC üçgeninin bakın BDC üçgeninin İkizkenar üçgeninin diyor. Ağırlık merkezi diyor G'ymiş diyor. Pardon. H'mış diyor. H. ABC eşkenarının da diyor G'ymiş diyor. Benden burayı istiyor arkadaşlar. Şimdi ben buraya A dersem. Pardon. Şöyle daha net görelim. Buraya ben 2A diyeceğim büyük ihtimalle. Burası A olacak. Buraya B diyeceğim. Buraya da 2B diyeceğim arkadaşlar. Yani benden A artı B'nin kaç olduğunu istiyor. Şimdi şöyle düşünebilir miyiz acaba? İkizkenar üçgende her zaman burası 90, burası 60, zaten burası 30'du. Açıortaydı. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı nedir? 3'tür. Yani arkadaşlar şu kısım 3 ya. 3A, 3 ise A nedir buradan? 1. Bakın ben buldum. 1. Burası 60 mıydı? 60. Burası neydi? 30. 1 ya arkadaşlar. Pardon 3 ya. Burası nedir? 3 kök 3. 30'un karşısı 3 kök 3 ise evet. 60'ın karşısı nedir? Evet. 30'un karşısı 3 kök 3 ise 3 kök 3 ile kök 3'ü çarp 9 çıktı. Neresi bu? 3B. 3B 9 ise B nedir buradan? 3. Evet. B nedir buradan? 3. 3 bir daha kaçtır? 4. Yani A artı B kaçmış? 4. Yani GH A artı B neymiş arkadaşlar? 3 bir daha 4. Evet yazalım arkadaşlar. 3 bir daha 4 olduğunu bulduk. Geçiyorum. Geçtim. Bakın. Evet arkadaşlar buna bakalım bir. Evet buna bakalım. Bakın nasıl yapacağıma dikkat edin bakın bu soruda. Ne diyor soruda? YGS 2017 bence güzel bir soru. Şöyle baktığımız zaman 3 rakamını gördüm. 3 rakamını gördüm. Bunun alanını istiyor. Evet bunun alanını istiyor arkadaşlar benden. Toplam tüm üçgen alanı 96'ymış. Bakın nasıl anlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada bir tane daha var. 7. Kaç taneymiş? 7 tane arkadaşlar. Peki yukarıya bakıyorum. Bakın. Bakın. Tamam mı? Şöyle bir de şöyle. Evet. Şöyle olsun. Daha net olsun. Düzgün çizelim arkadaşlar. Evet. Şöyle çizemedik de bir türlü. Arkadaşlar burada şimdi ne var? Bakın. 7. Evet. Şöyle yaptık. Bakın. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın.
Bakın. Kaç yaptı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 arkadaşlar. Gördük mü? 9. Şimdi aynı şekilde, aynı şekilde, aynı şekilde şöyle baktığımız zaman bakın. Tamam bakın ne oldu şimdi buradan? 1, 2, 3. Bakın. Şöyle yaptığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane. O zaman üst taraf ne olacak? Bakın. Bakın. 1, 2, 3. Yukarıda 1. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15. Tamam mı? Hepsini topla. Kaç tane küçük üçgen yapıyor? 64 tane yapıyor sanırım. 15, 28, 39, 48, 55, 60, 63, 64. 64 tane üçgen 96 birim kareymiş. Benden istenen neresi? Şu pembeler. Pembeler kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 14, 16, 22. Benden 22 tanesini soruyor arkadaşlar. Bakın ne yapacağım? Ne yapacağım? 22 çarpı 96 bölü 64. Doğru orantı, tamam mı? Doğru orantı. Şimdi 32'ye böl 2, 32'ye böl 3. Bakın 11 çarpı 3, 33. Cevap Ceyhan. Evet, devam edelim. Devam edelim. Devam edelim. Heh, sorular var. Evet, AFD diyor eşkenar üçgen. Şimdi arkadaşlar şu açı kaçtır eşkenarsa? 60. 60. Burası nedir? 60. Şimdi 60 ya paralelliği düşünelim. Önceki derslerimizde anlatmıştık. Burası 60 ise burası nedir? O da 60'tır. Yani burası nedir? 60. Burası nedir? 60. A, A, A. Evet. O da bu şekilde. Şimdi arkadaşlar burada 3A 120 ise A kaçtır buradan? 40'tır. Evet, buradan A kaçmış? 40. Burası kaçmış? 80. Şimdi arkadaşlar 120, 40 daha kaç? 160. 180'den 160 çıktı 20. Evet, 180'den 160'ı çıkarttık. 20 dereceyi buldum. Gördünüz mü? Yani iki tane A 80 ama bir tanesi kaçtır? 40. 120, 40 daha 160. Geriye ne kaldı? 20. Evet, gördüğünüz üzere. Devam edelim arkadaşlar. Evet. Buradaki çıkmış bazı sorular var. Onları çözdük. Şimdi uygulamalardan devam ediyorum. Bakın şimdi nasıl yapacağım? 5 dedik, 2. Burası da 5'tir. 10 ise burası kaçtır? 8'dir. Niye 5 5 oldu arkadaşlar? Eşkenar üçgen olduğu için eşkenar üçgende ben ne yapıyorum? Bir kenar 5 ise diklik her zaman ne yapıyor? İki eş parçaya bölüyor. Şimdi 60, burası nedir? 30. 90'ın karşısı kaçmış? 8. 30'un karşısı 4. 4 ise burası kaç arkadaşlar? 6.
Buyurun. Burası kaçmış? 6. 6. Evet. Geçtim. İkinci soru. Bakın burada da ne var? ABC eşkenar üçgen. Burası 60. Burası da 60. Ama bir de ne var? İkizkenar üçgen var. Ne yapacağım yani ben burada? Dikliği indireceğim. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı nedir? 2'dir arkadaşlar. Burası nedir? 6'dır. Tamam mı? Tamamı nedir? 8 ise burası ne olur? 4. Niye? 4, 4 daha 8 olsun diye. Evet. Bu da bu şekilde. Geçiyorum. DE. Şimdi bakın arkadaşlar DE 4 kök 3. ABC eşkenar 60. Burası kaçtır? 30. Tamam mı? 90. 60. Burası nedir? 30. Burası nedir? 30. Burası nedir? Pardon. Pardon. Burası nedir? 60. Burası nedir? 120. Arkadaşlar 120, 30, 30 üçgenimiz vardı. Ne diyorduk biz buna? 4, 4, 4 kök 3. Burası da 4. Tamamı 8. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2. Geriye ne kaldı? 6. Evet, geriye ne kaldı? 6 kaldı arkadaşlar. Evet. Geçtim. Şimdi bakın nasıl yapacağız burada? Buraya 60 diyelim. Nereden biliyorum? ABC eşkenar üçgen. 30. Buraya ne diyeceğim? 60. Evet. Buraya ne diyeceğim? 60. Buraya ne diyeceğim? 30. Buraya ne diyeceğim? 60. Buraya ne diyeceğim? 60. 30. Buraya ne diyeceğim? 60. Evet arkadaşlar. Şimdi ben diyorum ki bakın size. Şöyle anlatalım. Ben buraya A desem. Burası ne olacak? A kök 3. Tamam mı? Burası ne oldu? A kök 3. Burası da A kök 3. 30'un karşısı A. Orası 2A. Tamam mı? Yani 3A. Şimdi 48 ya, bir kenar kaçtır o zaman? 48 3'e böl 16. 3A 16 ise A nedir buradan? 16 bölü 3'tür arkadaşlar. O zaman bu da eşkenar. 3 tane 3A kök 3 geldi değil mi arkadaşlar buradan? A'yı ben biliyorum. 16 bölü 3 çarpı kök 3. Gitti mi gitti. Ne kaldı geriye? 16 kök 3 kaldı. Gördünüz mü arkadaşlar? 16 kök 3 kaldı. Evet. 16 kök 3 kaldı. Evet. Sorumuzun cevabı bu şekildeydi. Geçiyorum arkadaşlar. 7, 3 daha 10. Ne yaptım? Diklik indirdim. Nasıl ayırdım? 5, 2, 3 diye ayırdım. Bu açı kaçtı? 60'tı. Bu açı kaçtı? 30'du.
Burası ne olacak artık? 5 kök 3. 30'un karşısı 5 ise 60'ın karşısı 5 kök 3'tür. Ne yapıyorum artık? Pisagor. 5 kök 3'ün karesi artı 2'nin karesi x'in karesi. 75 artı 4 eşittir x kare. X kare nedir? 79. X nedir burada? Karekök 79. Evet, karekök 79. Evet arkadaşlar, şimdi ABC eşkenar üçgen 60, 60, burası nedir? 120. Evet, şu kısım nedir? 60, şu kısım nedir? 30. Ters açı 30, burası nedir? 30. Şimdi arkadaşlar 30'un karşısı 4'müş. 90'ın karşısı kaçtır? 8. Buraya kaç kaldı? 6. Niye? ABC eşkenardı. 30 ise burası da 30. Pardon 6. 6 kök 3. Değil mi arkadaşlar? Cevap Edirne gördüğünüz üzere. Evet. Şimdi arkadaşlar diğer sorumuza bakalım. Evet. Bakın burada dikmelerim var benim. Dikmeleri ne yapıyorum? Bir tane daha oluşturuyorum. Niye? Niye oluşturdum arkadaşlar böyle bir şey? Çünkü H'ı bulmam lazım değil mi? Evet. H'ı bulmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şu açı kaç? 60. Burası tam 60. Evet. Burası kaç? 30. Bakın 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı nedir? 3. 60'ın karşısı 3 kök 3. Gördük mü? Şimdi arkadaşlar, şimdi bakın. Şöyle düşünebilirim ben. Bakın. Dikliğimi indirdim. Neymiş benim dikliğim? 4, 6, 3 daha 9 kök 3. Bakın. Burası nedir? 60. Burası nedir? 30. Arkadaşlar 60'ın karşısı 9 kök 3 ise 30'un karşısı nedir? 9. Burası kaç? Bu da 9. Topla bunları 18. Bir kenar 18 zaten onu soruyor bana. BC'yi soruyor. BC kaçmış? 18. Evet arkadaşlar, eşkenar üçgen konusunu burada bitirmiş bulunmaktayız. Bir dahaki dersimizde açıortay konusundan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.